Evet arkadaşlar. Bugün büyük aldık. Büyük büyük büyük. Ama az kilometre. Bizim tır bunu çekebilecek mi arkadaşlar? Ben bir tek ondan endişeliyim. Çeker ya. Niye çekemezsin? T'ye bas. Tır bağırıyor şu anda. Bağırıyor şu anda. İşte çok sallıyor araç. Bizim araç. Bizim aracın içine bak.
Gerçekten de iniyor. Şimdi arkadaşlar araca bakalım. Kaç para borcumuz var bankaya? Toplam dört yüz doksan bir bin T L borcumuz var. Günlük sekiz bin yedi yüz T L para veriyoruz. Kolay bir iş yok mu şurada ya? Vardır, vardır. Serbest çalış. S S S S. Yok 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 yok. Yok. Schwarzmüller. Kay alma alma alma. O kadar kilometre gideceğim zamanımız yok. Şöyle biraz Volvo'yla sinematik işimi arıyoruz. Şuna gelsin gelsin şu aracı al. Araba mı değiştir? De gelin değiştirelim ya. Scania'yı bu aracı kullan kardeşim. İşte eminim. Yolunu nereye götürürse biz oraya. A- araba çalışmıyor.
Of. Grrr diye ses çıkıyor, gördünüz mü? Navigasyonumuz çalışmıyor. Bu arabanın içinde bir şey yok. Geriye. Şu anda kaydolma durdur.